Şimdi birbirinizle helalleşin. Yolumuz açık, gazamız mübarek olsun.
Az sonra.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim. Merak etmeyin korumalar. Hırsızı Ertuğrul ve fakirin elinden kurtaracağız. Bunun için bir planım var. Şimdi gidip eski dostuma haber vereceğim. O bize yardım edecek. Kimmiş bu eski dostum Vartolu? Patronu nasıl kurtaracağız Ertuğrul'un elinden söyle. Kaybedecek zamanımız yok. Daha sonra anlatırım. Geldiğinde görürsün zaten. Şimdi gidiyorum ben. Bir saate geri dönerim merak etmeyin. Patronu kurtaracağız ellerinden. Anlıyorsunuz değil mi beni? Hırsızı kurtaracağız. Hemen geri döneceğim. Burada bekleyin korumalar. Hemen gidip eski dostumu çağırmam lazım. O bize yardım edebilir. Bas gaza Vartolu, bas gaza. Hırsızı Ertuğrul'un elinden kurtarmamız lazım. Bekle sen Ertuğrul, bekle. İşini bitireceğim senin. Vay soysuz Vartolu. Yine neyin peşindesin? Hemen gidip Ertuğrul Bey'ime haber vereyim. Yoksa bu soysuz Vartolu bir şeyler yapacak. Acaba Vartolu'nun planı ne? Neyse Ertuğrul Bey'e haber vereyim. Beyim müsaade var mıdır?
Gelesin hele Turgut.
Beyim dediğin gibi korumaları gözetlemeye gittim. Vartolu da yanlarındaydı. Vartolu aniden evden çıktı ve arabayla bir yere gitti.
Nereye gitti bu Turgut? Bir fikrin var mı?
Beyim, büyük ihtimal hırsızı kurtarmak için birilerini çağıracak. Ne yapacağız şimdi beyim? Bir planınız var mı?
Bizim her daim planımız vardır Turgut. Diri olasın. Gelecekleri varsa görecekleri de vardır.
Evelallah beyim. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Turgut, sen git korumaları gözetlemeye devam et. Bamsı da yukarıda hırsızın yanında, merak etmeyesin.
Emredersin beyim. Korumalar eğer ki dışarı çıkmaya kalkışırsa hemen beyime haber vereceğim. Gidip şu hırsızın korumalarını gözetleyeyim. Biraz uzak durmam lazım. Yoksa benim için de tehlikeli olur. Hem de benim varlığımı anlarlar. Tamam, buradan gözetleyeyim. Şunlara baksana ne kadar da kalabalıklar. Ne işler çeviriyorsunuz yine. Öğreneceğim hepsini soysuzlar. Korumalar nöbete devam edin. Aferin korumalar. Hemen gidip şu eski dostumu çağırayım da hırsızı Ertuğrul'un elinden kurtaralım. İşte evi burasıydı. Geliyorum eski dostum. Şu arabayı şöyle park edeyim.
Tamamdır. Geliyorum eski dostum. Umarım bana yardımcı olur. Eski dostumla çok güzel anılarımız olmuştu. Büyük ihtimal bana yardımcı olacak. Nerede oturuyordu ya bu? Bir üst katta sanırım. Evet işte burada. Savaşçılar! Cehennem savaşçısı içeride mi? Eğer ki cehennem savaşçısı içerideyse onunla görüşmek istiyorum. Önemli bir mevzu. Sen kimsin? Neden görüşmek istiyorsun cehennem savaşçısıyla söyle. Benim adım Vartolu. Cehennem savaşçısına de ki Vartolu geldi, seninle görüşmek istiyor. Zaten o beni tanıyacak. Tamam burada bekle, kıpırdama. Ben haber verip geleceğim. Cehennem savaşçısı, seninle görüşmek isteyen birisi var. Kimmiş o? Adı ne? Adı Vartolu'ymuş. Gelsin mi efendim? Sizinle görüşmek istiyor.
Alın içeri gelsin.
Emredersiniz efendim. Vartolu, geç içeri. Cehennem savaşçısı seni bekliyor. Cehennem savaşçısı. Eski dostum, ben geldim. Gel sana bir sarılayım.
Haddini bil. Geri çekil. Seninle görüşüyorum. Ama daha önceden arkadaş olduğumuz için görüşüyorum. Yoksa seninle asla görüşmem. Lanet Türklerle işim yok benim.
Tamam cehennem savaşçısı, sakin ol. Sadece selam vermek istemiştim.
Artık karşında eski cehennem savaşçısı yok. Ben artık çok değiştim Vartolu. Haddini bileceksin.
Tamam cehennem savaşçısı. Özür dilerim, affet beni.
Neden geldin söyle.
Cehennem savaşçısı, yardımına ihtiyacım var.
Ne yardımı? Senin gibi bir Türk'e asla yardım etmem ben.
Ama cehennem savaşçısı Ertuğrul. Ertuğrul hırsızı elinde tutuyor. Hapsetti. Onu kurtarmamız lazım. Lütfen bize yardım et cehennem savaşçısı. Sensiz bunu asla başaramayız.
Demek ki Ertuğrul'a. Tamam, sana yardım edeceğim. Ama seni sevdiğim için değil. Sadece Ertuğrul'dan intikamımı almak için sana yardım edeceğim. Ertuğrul'u öldüreceğim, hırsızı da kurtaracağım.
Sağ ol cehennem savaşçısı. Çok teşekkür ederim. Bak, eğer ki bu işi yapabilirsen hırsız sana bir sürü elmas verir. İstediğin kadar. Hırsız artık çok zengin birisi. İstediğin kadar elması verebilir sana.
Kes sesini. Şimdi çık git odamdan. Ben bir saat içinde oturduğunuz yere geleceğim. Hadi git buradan.
Tamam cehennem savaşçısı, görüşmek üzere. Hoşça kal.
Savaşçılar, size de kolay gelsin. Görüşürüz. İşte bu kadar. Cehennem savaşçısını ikna ettim. Ertuğrul'un elinden hırsızı kurtaracağız. Şimdi Ertuğrul düşünsün. Cehennem savaşçısı geliyor. İşim bitti Ertuğrul. İşiniz bitti. Öldürecek hepinizi. Cehennem savaşçısı kadar ben güçlü birisi görmemiştim daha önceden. O kadar güçlü ki şu ana kadar gördüğüm en güçlü savaşçı. Geliyoruz Ertuğrul, geliyoruz, bekle. Malikaneye doğru gideyim de korumalara haber vereyim. Onlar da hazır olsunlar. Sonra savaş başlıyor. İşim bitti Ertuğrul senin. İşim bitti. Arabayı şöyle park edeyim. Evet, işte bu kadar. Hemen korumalara haber vereyim. Korumalar, hazır olun. Bu gece savaş var. Bu gece patronumuzu, hırsızı Ertuğrul'un elinden kurtaracağız. Anladınız mı beni? Tamam Vartolu. Biz her zaman hazırız, merak etme sen. Bu gece hırsızı kurtaracağız. Bekle Ertuğrul, geliyoruz. Tüm korumalara haber vereyim de silahları hazırlasınlar. Korumalar, silahlarınızı hazırlayın. Bu gece büyük bir savaş olacak. Cehennem savaşçısına haber verdim. Cehennem savaşçısı da bize yardım edecek. Bu gece patronu kurtaracağız. Ertuğrul'u, fakiri, zengini, çılgını hepsini öldüreceğiz. O evi başlarına yıkacağız ve hırsızı ellerinden alacağız, tamam mı? Demek ki cehennem savaşçısına haber verdin he? O bize yardım edebilir, doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Az sonra gelecek buraya ve hırsızı kurtarmaya gideceğiz. Demek ki cehennem savaşçısı gelecek he? Hemen beyime haber etmem lazım. Hepinizin işini bitireceğiz soysuzlar. O cehennem savaşçısı da ölecek. Hemen Ertuğrul beyime haber edeyim. Olamaz. Büyük bir plan yapıyorlar. Ertuğrul beyim, müsaade var mıdır?
Gelesin hele Turgut.
Ertuğrul beyim, Vartolu, hırsızın arkadaşı. Çok büyük bir plan yapıyor Ertuğrul beyim. Vartolu az önce gitti, cehennem savaşçısına haber verdi. Şimdi de korumaları hazırlıyor. Tüm korumalar silahları hazırladı. Bu gece sanırım bize saldırı yapacaklar. Hırsızı kurtaracaklar ve bizi öldürmeye çalışacaklar. Beyim, şimdi ne edeceğiz beyim? Bize saldıracaklar beyim. Hırsızı kurtaracaklar beyim. Şimdi ne edeceğiz?
Alplerim, kardeşlerim, Kayının yiğit savaşçıları. Gayrı düşmana dur deme vakti gelmiştir.
Şimdi gaza zamanıdır. Düşman malikanede gizlenir. Çıktığımız bu gaza bir meydan savaşı değildir. En çetin mücadeleye gideceğiz. Onların mermi dolu silahları varsa bizim de iman dolu göğsümüz var. Cenk sırasında korkacak, kaçacak, yıkılacak varsa şimdiden savaşa gelmesin. Savaş sırasında eğer teslim olan bir alp görürsem onu kendi kılıcımla öldürürüm. Şimdi birbirinizle helalleşin. Yolumuz açık, gazamız mübarek olsun.
Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa!